Türk Eğitim Sen Kırşehir Şube Başkanı Hüdai Pakel 24 Kasım Öğretmenler Günü mesajında. Ülkemiz gençliğinin eğitim öğretim merkezinde fikir ve ruh dünyalarını zenginleştirme noktasında en önemli sorumluluğu üstlenen değerli öğretmenlerimiz. Bir toplumun bağımsızlığını sürdürebilmesi ve koruyabilmesi ancak ve ancak sorumluluk sahibi bireyler yetiştirmekte mümkündür. Bu doğrultuda her öğretmen çocuklarımız ve gençlerimiz için bir umut ışığıdır. Geleceğe umutla bakmamıza vesile olan gençlerimizin milli manevi değerler doğrultusunda gelişmesine verilen her emek bizim nazarımızda kutsaldır. Öğretmenlerimiz vatanımızın her köşesinde, her yöresinde, her türlü imkansızlık ve zorluğa göğüs gererek hizmetlerini devam ettirmektedirler. Hiçbir maddi kıymetle ölçülemeyecek bu değer, milletimize hizmet etmenin güzide yollarından biridir. Öğretmenler, dün ve bugün olduğu gibi, yarın da geleceğin mimarı olmaya devam edeceklerdir. Türk'ün mührünü vurmak için kolları sıvamış, ülkemizin her köşesinde büyük bir fedakarlık ve sorumluluk anlayışla görevini ifa eden, geleceğimizin mimarları olacak tüm öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar, üstlenmiş oldukları bu kutlu vazifelerinde başarılar dileriz. Bu duygu ve düşüncelerle, Türk Eğitim Sen Kırşehir Şube olarak başta başöğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizi saygıyla selamlıyor. Ömrünü bu kutlu vazifeye vakfeden şehit öğretmenlerimizi ve ebediyete intikal eden öğretmenlerimizi rahmetle anıyoruz.